Bazı çocuklar akran zorbalığına maruz kaldığında bunu ailelerine kolaylıkla ifade ederken bazı çocuklar bundan kaçınır. Peki hangi durumda gitmek istemiyorsa, okuldan geldiğinde sinirli ve üzgün oluyorsa, arkadaşlarıyla vakit geçirmek istemiyorsa, ders başarısında düşme ya da içe kapanma gibi belirtiler gözlemliyorsak endişelenmemiz gerekebilir. Ayrıca çocuklarda baş ağrısı, karın ağrısı, mide bulantısı gibi fiziksel belirtiler de gözlemlenebilir. Uykuya dalmada güçlük, kolay ağlama, çabuk duygusallaşma gibi fiziksel ve somatik belirtiler de gözlemlenebilir. Bizim yapmamız gereken bu süreç içerisinde çocukla ilişkimizi iyi tutmak ve bize her şeyi rahatlıkla anlatabileceği ortamlar oluşturmaktır. Öncelikle çocuğunuz bu durumdan bahsettiğinde sakin ve duyarlı bir şekilde tüm dikkatimizi ona vererek kendisini dinlemeliyiz. Dinlerken neden daha önce bize söylemediğini belirtmek ya da o esnada ne yapması gerektiğini anlatmak çocuğun duygularını tam olarak ifade etmesine engel olabilir. Sorunu sizinle paylaştıktan sonra size gelip bunu anlatarak çok doğru bir davranışta bulunduğunu çocuğumuza ifade etmeliyiz. Çözüm için kendisinin de fikirlerini alarak öğretmen ve okul yönetimiyle birlikte harekete geçmek uygun olacaktır. Zorbalık yapan çocuklar çoğu zaman kendilerine göre fiziksel veya psikolojik olarak zayıf kişileri seçerler. Bu nedenle bu durumun tekrar etmemesi için çocuğun çekingenlik veya özgüven sorunları için profesyonel yardım almak uygun olacaktır.